Merhaba çocuklar. İngilizce 6. sınıf 8. ünite Bookworms kitap kurdu ünitemizde English Road kitabında birinci bölümü anlatacağım. Warm up, ısınma çalışması. Let's remember the prepositions. Hadi prepositionları yani yer edatlarını hatırlayalım. Look at the photos, fotoğraflara bakın and complete the sentences with the words in the box. Ve kutuda verilen kelimelerle cümleleri tamamlayın. Bakalım kutuda hangi kelimeler verilmiş bize? On, üstünde. Between, iki nesnenin arasında. In front of, önünde. Near, yanında, yakınında. In, içinde. Next to, bitişiğinde, yanında. Near'la next to arasındaki farkı belirteyim. Near olduğu zaman iki nesne arasında temas yok. Yani arada mesafe var. İki nesne yan yana ama arada boşluk var. Next to olduğu zaman iki nesne yan yana ama birbirine temas ediyor. Değiyor yani birbirine. Behind, arkasında. Under, altında. Yine under olduğu zaman ne oluyordu? İki nesne birbirine temas ediyor. Altında ama dediğim gibi hemen altında. Evet, bizim buradaki açıklamamızın Türkçesinde geldi. Şimdi bakalım, kedimiz nerede? Kapının önünde. Diyeceğiz ki kedi kapının önünde. The cat is in front of the door. Kedi kitapların arkasında. Diyeceğiz ki kedi kitapların arkasında. The cat is behind the books.
The cat is in front of the door. The cat is behind the books.
Evet, geldik diğerine. Üçüncü resimde görüyoruz ki kedi ile köpek yan yana ama birbirine değiyorlar, değil mi? Kedi laptop klavyesinin üstünde. Kedi ile köpek yan yana ama beşinci resimde ama arada mesafe var. Altıncı resimde kedi kitabın altında, tam altında yani temas var. Yedinci resme bakıyoruz. Kedi kutunun içinde. Sekizinci resme bakıyoruz. İki tane köpek yavrusunun arasında bir kedi yavrusu var. Haydi bakalım önce bir dinleyelim, ondan sonra tamamlayalım.
Number 3, the cat is next to the dog. Number 4, the cat is on the laptop keyboard. Number 5, the cat is near the dog. Number 6, the cat is under the book. Number 7, the cat is in the box. Number 8, the kitten is between the puppies.
Evet, geldik sayfa 109'dayız, bölüm 2'deyiz. Before you listen, dinlemeden önce answer the question, soruyu cevaplayın. What is your favorite object in your room? Odanızda en sevdiğiniz obje nedir? Herkes bunu kendisine göre cevap veriyor tabii ki, değil mi? Önce bir Türkçesini şuraya bir yazalım bakalım. Dinlemeden önce soruyu cevaplayın. Odanızda en sevdiğiniz obje nedir? Ben kendime göre cevap verdim. Dedim ki my favorite object is bookcase. Benim favori objem kitaplık. Yine dediğim gibi siz de kendinize göre bir cevap verebilirsiniz. Bölüm 3'teyiz. Listen, dinle and locate these things in their correct places with lines in the picture below. Then draw them. Dinle ve bu eşyaları aşağıdaki resimde çizgilerle doğru yerlere yerleştir. Then draw them. Sonra da onları çiz. Kitabınızda nesneler var, yani eşyalar var. Dinleme metninde dinleyeceksiniz ve bu eşyaları yerlerine yerleştireceksiniz. Hadi bir dinleyelim bakalım önce dinleme metnimizi.
Track 26, Unit 8, Bookworms, page 109. 3. Listen and locate these things in their correct places with lines in the picture below. Then draw them.
There is a coffee table in the room. Draw the coffee table in front of the sofa. Draw the vase on the coffee table. Draw the houseplant and the bookcase near the sofa. The houseplant is between the sofa and the bookcase. The dictionary is in the bookcase. Draw the painting over the sofa on the wall. Draw the bookshelf under the clock.
Evet çocuklar, bu dinleme metnini geri alıp tekrar dinleyip anlamaya çalışıp tekrar tekrar nesneleri yani eşyaları odadaki yerlerine yerleştirebilirsiniz. Eğer ben dinleyerek anlamıyorum, keşke bir de görseydim diyorsanız eğer, işte size dinleme metninin yazılı hali. Şimdi dinleme metnini tekrar açacağım, tekrar dinleyeceğiz. Aynı zamanda gözümüzle de cümleleri takip edeceğiz ve nesneleri yerlerine yerleştirmeye çalışacağız.
Track 26, Unit 8, Bookworms, page 109. 3. Listen and locate these things in their correct places with lines in the picture below. Then draw them.
There is a coffee table in the room. Draw the coffee table in front of the sofa. Draw the vase on the coffee table. Draw the houseplant and the bookcase near the sofa. The houseplant is between the sofa and the bookcase. The dictionary is in the bookcase. Draw the painting over the sofa on the wall. Draw the bookshelf under the clock.
Yerlerini buldunuz mu? Aferin size. Devam edelim bakalım doğru muymuş? Bir kontrol edelim. Evet, sizin için şöyle bir çizmeye çalıştım kendimce. Sofa buradaydı. Sofanın önünde, yani in front of demişti. Ne vardı? Coffee table vardı. Sehpamızı da buraya çizdik. Coffee table'ın üstünde on ne vardı? Vase, yani vazo vardı. Onu da buraya çizdik. Painting, tablo. Neredeydi? On the wall. Duvardaydı değil mi? Over the sofa. Sofanın üzerindeydi. Bookshelf, kitap rafı. Kitap rafımız neredeydi? Saatin altındaydı değil mi? O yüzden onu da buraya çizdik. Bookcase, kitaplığımız. O da neredeydi? Sofanın yanında dedim. Biz de sofanın yanına bookcase'imizi çizdik. Dictionary, sözlük. Neredeydi sözlüğümüz? In the bookcase. Kitaplığın içindeydi. O yüzden kitaplığın içine bir bookcase çizdik. Houseplant ile ilgili iki tane farklı yer vardı. Bir tanesi sofa ile bookcase arasındaydı. Yani between'di. O yüzden ikisinin arasına bir tane houseplant çizdim. Bir tane de bookcase'in içinde diyordu. In the bookcase diyordu. O yüzden bir tane de bookcase'in içine bir houseplant çizdim. Umarım doğru yapmışsınızdır. Devam edelim bakalım. Dördüncü bölümdeyiz. Listen to track 26 again and fill in the blanks. Tekrar dinleme metnini dinle ve boşlukları doldur. Buradaki boşlukları tekrar dinleyerek doldurmak yerine resmimize bakarak da yapabiliriz. İsterseniz resmimize bakabilirsiniz. İsterseniz videoyu geri alıp tekrar dinleyebilirsiniz. Ben sizin için bunları doldurdum ve kendi yaptıklarınızı buradan kontrol edebilirsiniz. The coffee table is in front of the sofa. Sofanın önünde. The houseplant is between the sofa and the bookcase. The dictionary is in the bookcase. The painting is over the sofa. Tekrar bakalım cümlelerimize. The coffee table is in front of the sofa. Sehpa sofanın yani çekyatın, koltuğun önünde. İkinci cümlemize bakalım. The houseplant is between the sofa and the bookcase. Bitki, saksı bitkisi sofayla bookcase yani kitaplık arasındaymış. Üçüncü cümleye bakalım. The dictionary is in the bookcase. Sözlük kitaplığın içindeymiş. Dördüncüsü, the painting is over the sofa. Tablo sofanın üzerinde. Over dediğimizde arada mesafe vardı, değil mi? On dediğimizde iki nesne birbirine değiyordu. O yüzden biz burada over kullandık. Evet, kendi öğrencilerime ödev vermiştim. Bu sayfayı defterinize yazın diye. O yüzden böyle bir not görüyorsunuz. Beni dinleyen öğrencilerim bu ödevi yapabilirler. Where is, where are? Where nerede demekti, değil mi? Bir nesnenin yerine yani nerede olduğunu soracaksak where is veya where are kalıplarını kullanırız. Eğer soracağımız nesne bir tane ise yani tekil ise where is. Eğer soracağımız nesne birden fazla ise yani çoğulsa where are diye sorarız. Örnek cümlelerimize bakalım. Where is the book? Kitap nerede? It's on the table. O masanın üstünde. Burada Türkçesini yazarken o dedim ama o demek zorunda değiliz. Masanın üstünde desek de doğru. Fakat ben burada tekil çoğul konusunu anlattığım için özellikle tekil olduğunu belirtmek adına o'yu kullandım. Where are the books? Bakın books s takısı almış yani çoğul. O yüzden burada are kullanmışız. Kitaplar nerede? They are on the table. Onlar masanın üzerinde. Evet, kitabınızda sayfa 110'dayız. Bölüm 5'teyiz. Speaking kısmı, konuşma kısmı. Look at the picture, resme bakın. And describe the locations of people and things. Eşyaların ve insanların yerlerini tarif edin. Use the words below. Aşağıdaki kelimeleri kullanın. Fireplace, şömine. Clock, saat. Lamp, lamba. Painting, tablo. Drawers, çekmeceler. Carpet, halı. On, üstünde. Near, yanında. Between, arasında. Over, üstünde. Behind, arkasında. In front of, önünde.
Yine kendi öğrencilerim için bir ödev vermiştim. Beni dinleyen öğrencilerim bu ödevi yapsınlar lütfen. İkinci ödev dedim. Bu ödevleri lütfen sırayla yapın. Önce birinci ödevi yaptıktan sonra ikinci ödevinize geçin. Beşinci maddeyi okuyun. Zaten biz birlikte okuduk şimdi. Sonra da soru cevap şeklinde nesnelerin yerlerini sorun ve cevap verin. Bakın burada örnek var. Where is the clock? Saat nerede? It is over the fireplace. O şöminenin üstünde. Where are the paintings? Tablolar nerede? They are on the wall above the drawers. Onlar çekmecenin üstünde duvarda. Burada önemli olan ne? Where is tekilse is diyorduk. Where are çoğulsa are diyorduk. Cevaplarımızda da yine are'la sorduğumuzda are ile cevap verdik. Is ile sorduğumuzda is ile cevap verdik. Aşağıda da verilen kelimelerin Türkçeleri de var. Şöyle bir göz atıp bunları kullanarak ödevinizi yapabilirsiniz. Geldik üçüncü ödevimize. Sayfa 173. Ünitemizle ilgili bir etkinlik var. Burada cut out the flashcards, flash kartları yani kartları kesip çıkartın. Work in pairs, bir partnerle, arkadaşınızla birlikte çalışın. Pick out the cards one by one, kartları tek tek seçin. Ask and answer questions about the place of the cat. Kedinin yeriyle ilgili sorular sorun ve cevap verin. Ben bunu defterinize yazmanızı istedim. Kedilerin resimlerini böyle kare şeklinde kesip defterinize alt alta yapıştırın. Ondan sonra da yanına diyaloğu yazın. Örnek olarak bu diyaloğu verdim size. Mesela Esra demiş ki, "Where is the cat?" Kedi nerede? Ada da cevap vermiş. It's in front of the box. O kutunun önünde. Şu şekilde alt alta resimleri yapıştıracaksınız. Yanına da Türkçeleriyle birlikte nerede, kedi nerede diye soracaksınız. Neredeyse de ona göre cevabını yazacaksınız. Thank you. Teşekkürler. See you soon. Bye bye.